Mahallemizin sorunları mı? Bizim parkımız yok mahallemizde. Yani okul sorunumuz var. Ve oradan aşağıda oturuyorum, Anadolu'nun aşağı mahalleden buraya çocuğu okula getiriyoruz. Sorunumuz bu. Bir okul yapılsa iyi olur.
Boğazköy İstiklal Mahallesi. Ee, yani sorunlar şöyle. Yani orada altyapı yok şu anda. Yani internet altyapısı yok. Yani şu an internet çekemiyoruz eve. Suları biraz kirli.
Mahallemiz ismi Boğazköy. Boğazköy zaten arabaları yok. O, ulaşım arabaları on beş dakikada bir araba var diyorlar. iki saat durak bekliyoruz, araba yok.
Arnavutköy Merkez Mahallesi. Ee, aslında güzel, nezih bir mahalle ama e, bir sorun olarak bakmak gerekirse tek sorunu e, ana yola bağlanan trafik bağlantısı nedeniyle sokak arasında oluşan trafik.
O çöp bidonu içinde çöpler duruyor. on gün oraya gelmiyor. Çöp bidonundan bahsediyorum.
Alınmıyor çöpler.
Alınmıyor. Sokakları iyi süpürülmüyor. Daha ne olsun ki? Çevreden daha temiz bir şey olur mu?
İmrohor Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, öncelikle şu şekilde söyleyeyim. İmrohor'da e, çoğu yerde internet altyapısı yok. Bu bizi çok zorluyor. Ayrıca e, şu şekilde izah edeyim. Yollarımız çok bozuk. Aydınlatmalarımız yok. Özellikle orman yolundan tut e, buraya kadar. Bir de harici geçen bir arkadaşımız sokak hayvanları tarafından biz motorcuları çok saldırıya uğruyoruz. Ayrıca onlara da bir çözüm bulmaları lazım çünkü sokak hayvanları bize çok saldırıyor.